Yurt dışından gelen vatandaşımızın kapıları zorlamak yerine bulundukları bölgede, ısrarla söylüyorum, evlerine kendilerini kapatmaları, mümkün mertebe dışarı çıkmamaları, çıkılacaksa maske kullanarak çıkılıyor olmalı ve evlerini havalandırmaları, buna rağmen gelmek istiyorlarsa da Türkiye'de 14 gün bunu devam ettireceklerini bilmeliler diye söylüyoruz. Devamında hızlı bir tanı kiti geliştirildi. 90-120 dakika arası tespiti yapan, yurt dışına da 4-5 ülkeye de ihracını yaptığımız birçok ülkenin istediği bir kitten bahsediyorum. PCR yöntemiyle çalışan bir kit geliştirildi. Ve şu ana kadar dün 2000'i geçen 2100'e yakındı. Giderek hızla bu sayının arttığını görüyoruz. 2900 çalışılan tetkik sayısı. Daha önce Ankara'da idi sadece. İran nedeniyle orada alınan numune sayısının fazla olması sebebiyle Erzurum'a, şimdi İstanbul'a çalışmaya başlandı. Ayrıca Adana, İzmir ve Samsun'da da bugünlerde başlamış olacak. Bu dönemde <clears throat> özellikle gördüğümüz, biz bilim kuruluyla birlikte vatandaşımızı nasıl koronavirüse karşı korunmanın yolu mevsimsel gribe karşı siz hangi önlemi almanız gerekiyorsa koronavirüse karşı da o önlemi almanız yeterli. O nedenle de biz bu dönemde vatandaşımızı mevsimsel grip açısından da bilgilendirelim diye karar kıldık. O çerçevede birçok arkadaşımız, akademisyen, yetkili hocalarımız birçok yerde bu bilgilendirmeyi yapmış oldular. Biz de kamu spotu ve benzeri bir takım yaklaşımlarla bunu arttırdık. Hatta ben o zaman demiştim ki eğer biz gerçekten başarılı olduğumuzu görmek istiyor isek burada yaptığımız çalışmayla gelen hasta sayısının normalde azalmasını beklemeliyiz bir önceki yıla göre. Buradan mesela görüyorsunuz, bir önceki yıla göre ocağın ilk haftası ve ikinci haftasında %5, %6 gibi bir artış var bir önceki yıla göre. Sonra üçüncü haftada aynı düzeye geliyor. Devamında 5. 6. haftada %17-18'lere varan, şimdiki son rakamlarla %22'lere kadar düşen bir hasta sayısı oldu. Bu bilgilendirmeyle özellikle oldu. Onu da söylemek. Onun nedenle de mesela son dönem etrafınıza baktığınızda mevsimsel gribi olan kişi sayısını fazla görmezsiniz. Çocuklar da dahil olmak üzere. Çocuk polikliniklerinde bu daha belirgin düştü.
Toplam şu anki vaka sayısı doğrulanmış 114.456. Ölüm sayısı 4027. Görülen ülke sayısı 114. Bunun içinde Kuzey Kıbrıs'ı da katarak 114 artı gemi genelde ilave edilir. 114 artı 1 olarak gemi ifade etmek için. Ölüm oranı toplam %3,5'larda. <clears throat> Karantina için baştan erken dönemde hızla 25 hastaneyi belirledik. Sonra devamında bunu sayısını 101'e çıkardık. Bütün illerde olmak üzere. Ve bütün hastanelerde ikinci ve üçüncü basamakta geldiğinde nasıl davranılması ile ilgili bir algoritma geliştirildi. Gerektiğinde evde izole edilebilecek hangi hasta grubun olması gerektiğiyle de ilgili bir algoritma geliştirildi. Ben kısaca buradan hemen takvimle söylemeye çalışayım. 31 Aralık'ta Wuhan şehrinde vaka bildirimi. 3 Ocak'ta Çin DSÖ'ye 44 vaka tespit ettiğini bildirdi. 5 Ocak'ta DSÖ olası risk açıklamak için daha fazla bilgiye ihtiyaç var dedi. 6 Ocak'ta Sağlık Bakanlığı bizim korona virüs için operasyon merkezi oluşturduğumuz ve bilim heyetinin devrede olduğu. 9 Ocak'ta Avrupa ve ABD hastalık kontrol merkezleri fazla bilgiye ihtiyaç var dedikleri, daha herhangi bir eyleme geçmedikleri. 13 Ocak'ta 9 Ocak tarihli ilk ölümü bildirdi Çin. Yani 13'te bildirdi ama 9 Ocak'ta ölmüştü. 15 Ocak'ta risk değerlendirme toplantısı ve rehber çalışması yapıldı. 25 referans hastane demin dediğim gibi belirlenerek ayrıca personel eğitimi planlandı. Avrupa Hastalık Kontrol Merkezi kişiden kişiye bulaş hakkında önemli bir kanıt yok deme başladığı dönemden bahsediyorum. Ve 20 Ocak'ta yine Avrupa Hastalık Kontrol Merkezi Çin'den gelen, Wuhan'dan gelen tüm yolcular için giriş taraması yapıldı. 22 Ocak'ta genişletilmiş 26 kişiden oluşan bilim kurulu oluşturuldu. Çin'den gelen tüm uçuşlar için tedbir alındı. Termal kamera, 101 referans hastane belirlemesi ve eğitim materyalleri hazırlandı. 25 Ocak'ta yüksek riskli bölgeden demin bahsettiğim Wuhan'dan tahliye prosedürü. 30 Ocak'ta Çin seferlerini Türk Hava Yolu özellikle Wuhan ve Hubei şehrinde durdurmuştu. 31 Ocak'ta da Dünya Sağlık Örgütü uluslararası acil durumu ilan etti. Ta 31 Ocak'ta. Biz rehberi 15'inde yayınlıyoruz. Bilim Kurulu'nu ondan önce geliştiriyoruz.